Bir halk aç bırakıldığında sadece mideleri değil, zihinleri de boş kalır. Tarih boyunca iktidarların bir kısmı halklarını sadece yoksulluğa değil, çaresizliğe de mahkum etti. Amaç neydi? Sefaletin gölgesinde kalan insanlar siyasal ve hukuksal taleplerden nasıl uzaklaştı? Ve daha ilginç bir soru. Aç bırakılan halklar neden irrasyonel bir şekilde bu iktidarlara güvenmeye devam etti? Bu videoda Antonio Gramsci'den Hannah Arendt'e, Michel Foucault'tan Slavoj Žižek'e kadar birçok siyaset kuramcısından yola çıkarak halkı aç bırakmanın bir iktidar stratejisi olarak nasıl işlediğini inceleyeceğiz. Hazır mısınız? Ne tür iktidarlar halkı aç bırakır? Toplumların ekonomik ve siyasal yapısı halkın temel ihtiyaçlarını karşılayabilme kapasitesiyle doğrudan ilişkilidir. Ancak tarih boyunca çeşitli iktidarlar halkı aç bırakma stratejisini bir kontrol mekanizması olarak kullanmış ve bu durum çok boyutlu toplumsal sorunlara yol açmıştır. Peki hangi tür iktidarlar halkı aç bırakır ve bunun ardında yatan siyasal dinamikler nelerdir? Aç bırakma stratejisi bir kontrol mekanizması. Siyaset bilimi literatüründe halkın ekonomik çıkmazlara sürüklenmesi çoğu zaman negatif hegemonya kavramıyla açıklanır. Antonio Gramsci'ye göre hegemonyanın iki temel aracı vardır: rıza ve zor. Halkı aç bırakmak bu iki aracın birbirine geçtiği bir alandır. İktidarlar halkın yaşam koşullarını bilerek zorlaştırır ve bu esnada irrasyonel güven mekanizmalarını harekete geçirerek halkı pasifize eder. Max Weber, meşruiyetin üç temel kaynağından bahseder: karizmatik, geleneksel ve yasal ussal otorite. Açlığa mahkum edilen bir toplumda genellikle karizmatik otorite baskın hale gelir. Lider, halkın sefaletini bir kader veya büyük bir davanın bedeli olarak sunar ve bu anlatım üzerinden meşruiyetini pekiştirir. Bunun sonucunda halkın ekonomik sorunları siyasal ve hukuksal taleplerin önüne geçer.